Efsane var ya, yok işte toprak sattılar, o oldu, devlet. Hayır abi, yani İngilizlerin eline geçtiğinden sonra olayın, siz zaten az önce nüfus.
Şöyle ama zaten bu Osmanlı devriyle alakalı bahsettikleriniz. E şunu ben söyleyeyim, yani Osmanlı'dan sonra İngiliz mandası döneminde de Filistinlerin e, çok ciddi bir e, çabası var bu konuda ve e, dirayetli bir tavır içindeler.
Evet.
E, toprak satımı konusunda çok e, kara, e, çok son derece e, kararlı, ya satmama konusunda kararlı. Hatta satmaya kalkanları da özellikle tehdit ediyorlar. Çünkü cezalandırıyorlar bunları. Satanlar da biliyorsunuz zaten, satanlar çok az. Onlar da daha çok yıllar önce Filistin'i terk etmiş bir takım Hristiyanlar var. Ya da mesela çok büyük zenginler var. Lübnan'da ya da Avrupa'da yaşayan ya da Mısır'da yaşayan. Bunların hatta bazıları da böyle hileyle falan satılmış bunlar da. Yani bunlar da aslında e, o kadar da hassasiyet yoksun insanlar değil. Fakat bunların da pek çoğundan hile yoluyla Yahudiler toprak satın almışlar.
Bir de şu.
Ama bütün bunlara rağmen şunu da eklemem lazım benim.
Evet. Buyurun.
Bu çok önemli çünkü. bin dokuz yüz on yedi Balfour Deklarasyonu, bin dokuz yüz kırk yedi Taksim Kararı, B M Genel Kurulu'ndan konuşacağız sanıyorum.
Evet.
O zamana kadar bakın bütün bu süreçte Filis, e, Yahudilerin aldığı toprak ne kadar biliyor musunuz şeyde, Filistin'de toplam yüzde yedinin altı buçuk civarında, yüzde altı buçuk civarında. Yani geri kalan kesim Filistin'e ait emlak. Yani gayrimenkul onlara ait. Bu da bize neyi gösteriyor? Bunun tamamen efsane olduğunu ve Filistin'in çok büyük bir direniş sergilediğini, kararlılık sergilediğini ve asla Yahudilere e, toprak satma konusunda bir e, furya içinde olmadıklarını gösteriyor aslında.
Ve o kadar ki